Arkadaşlar, o hemşire denilen şey yüzünden boss'a yenildik önceki bölüm. Canı altmışlardaydı. Yenildik. Bence mağaraya ineyim. Paramı toplayıp kaç gün uğraştım. Yeni şarkı aldığımıza göre, mağaradan güzel şeyler çıkacağımızı üç yüz yaptığımıza göre tam taşlar tam yerinde ama bir şey unuttuk. Bu gecenin bitmesi. Bu, bu gece bitiyor. Arif Kutu'yu kesiyoruz. Yani bu videoda öyle bitecek. Ben A F K duruyorum. Yani keseceğim. O sırada ben para mı kasıyorum? Neyse, para kasıyorum. Para niye kasıyorum? Bu benim şeyim yok doğru değil mi? Tamam. Bir şey merak etmiştim, onu alacaktım. Arkadaşım ama senin bu çok hızlı kullandığı için buna bir sürü mermi almamız lazım. Bir sürü. Bütün paramı kullanacağım zaten. Sandıkta da biraz param. Sandıktaki para bittiğine göre sadece beklemek kaldı. Ve videomuza veda diyebiliriz. Beklemeyin, like kutuyu da açmadık. Allah'tan iyi ki geldi. Arkadaşlar çok işlevli bir N P C geldi. Çok işlevli. Çok çok. Bununla dünyayı satın alacağız ya. Adam boya satıyor boya. Ben şimdi ne yapayım? Bari evini beğendim ben. Beğendim. Böyle. Arkadaşlar şimdi Ayaf Kutu'yu çağırıyorum. Ayaf Kutu'yla biraz anlaşmazlık yaşadık. Ne Ayaf Kutu? Ayaf Kutu'nun olsa da resmini diyebilirsin. Bizden Ayaf Kutu'ya bir şey olmuyor. Konuşmuyor.
Sabah hemşire olacak. Hemşire geliyorsun yoksa ben senin için geleceğim. Hemşire bak. Hı. Başla. Hemşire biraz sonra yine gideceğiz. O çıldırmaya başlayacak ya. Hemşire çabuk yardım. Acil yardım. Tekle tekle tekle. Hemşire ben senin yardımına. Ben senin yardımına ihtiyacım. Hemşire ben senin yardımına gel. Aşırı la ilahe illallah. Hemşire ne yaptın bu? Bunu nasıl ettin ya? Aşırı la. Öyle Allah'ın cezası. Neyse hemşire. Yeniyoruz hemşire. Kadar bizim için çok önemli. Hemşire. Bunları da o kadar bizim yendik. Çuvalı açalım. Bu. Başka. Bu. Başka. Başka ne çıktı güzellerim? on yedi defans oldu. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Of. Yendik. Hemşire adamın dibisin. Yendik sonunda. Yendik ki. Bu ne işe? Ne yapacağım? Ben şuna bir element yapayım. Güzel bir element. Ne işe yarayacak? Kazma yapayım ha. on altı. Dur gayet soracağım. Bunlar ne işe yarıyor? Artık gel. Şu. Kazma evet. Hmm. Bu. O da öyle. Bu. Sadece bunu arıyor. Bu bir de. Öyle de buna.
Hiçbir şey almıyorum. Neyse. Ayaz kutunun işini bitirdik. Sıradaki hediyesimiz. Güzelim fotoğrafını koyduk. Güzelim. Seni hiç unutmayacağım. Güzelim. O mutluluğu kimse bana yaşatamaz. Kimse. Bu zırhı yapmamız lazım. Neyse görüşürüz. Hem şey çak be. Bak, orman kızı gelince en iyi evi kapacak ya. En iyi ev yapacağım. E, orman kızını buraya yapacağım. Sana en lüks şey yapacağım. Adamın dibisin be. Adamın dibisin. Şu bebişi nasıl yendik? Ağlıyordu yenmeyin diye. Çok çok diye yendik. Bebiş kolay. Bebiş. Şöyle de giderim. Adamsın adam adam. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Party party disco party disco disco party party. Yuhuu. Çıldırdım. Tamam. Bu kadar yeter. Görüşürüz.